Artık onlar için, Marx Engels için yavaş yavaş Çin halkının dev, yaptığı bir halk savaşı yürüttüğü ve orada bir devrim emaresi, devrim işareti vardır. Hindistan'daki mücadele bir önem arz etmeye yavaş yavaş başlar yazılarında ve Cezayirlilerle ilgili Cezayirlilerin Fransızlara direnişi yavaş yavaş politik bir anlam kazanmaya başlar. Başta yazıklanacak e, ve nafile çabalar olarak görülen bu hareketler yavaş yavaş Marx Engels'te politik nitelik ve politik stratejinin konusu olabilecek bir olumluluk kazanmaya başlar. Buna da Marx Engels'in e, İrlanda ile ilgili değerlendirmeleri çok önemli bir e, bizim tarihimizi ele almamız bakımından, Marx Engels'i ve Marksizmimizi ele almamız bakımından çok önemli bir işarettir. Onunla ilgili de iki pasaj okumak istiyorum. Bunu tabii e, bu okuyacağım pasajları lütfen Türkiye'deki Kürt hareketini akılda tutarak dinleyin. Engels'ten bir pasaj. En vahşi baskıdan, yok etmek için her girişimden sonra İrlandalılar, sanki onları ezmek için üzerlerine sürülen askerlerden yalnızca güç alıyorlarmışçasına nefeslenip kendilerini tekrar ileri attılar. Bu da Marx'tan. İngiltere'deki her endüstriyel ve ticari merkez şimdi iki düşman kampa bölünmüş bir işçi sınıfına sahip. İngiliz proleterleri ve İrlanda proleterleri. Sıradan İngiliz işçisi, onun yaşam standartını düşüren bir rakip olarak İrlanda işçisinden nefret ediyor. İrlanda işçisiyle ilişkide İngiliz işçisi kendisini egemen ulusun bir üyesi olarak görüyor ve bu yüzden de kendisini İrlanda'ya karşı kapitalistlerin ve aristokratların bir aletine dönüştürüyor. Böylece onların kendi üzerindeki egemenliğini güçlendiriyor. Bu anlamda Marx örneğin bir mektubunda Engels'e şunu demiştir. Ben başta ancak İngiliz işçisi kurtulursa İrlanda'daki sorunun ortadan kalkacağını düşünüyordum ama yanıldığımı gördüm. Artık şu kanaatteyim demiştir. İngiliz İrlandalılar kurtulmadan, İrlandalıların mücadelesi gelişmeden ve başarıya ulaşmadan İngiliz işçisi kurtulamaz demiştir. Yani önceliği terse çevirmiştir. Bizim Marx ve Engels'in Marx ve Engels'in ulusal soruna ilişkin devrimci dinamiğini anlamamıza ilişkin çok önemli başlıklardır bunlar. Ee, Peki Marksizm'de bu konuda önemli husus, önemli sıçrama nerede ortaya çıktı? Lenin'de ortaya çıktı. Zamanım biraz kısıtlı, fazla uzattım galiba bu kısmı. Kısaca ifade etmeye çalışacağım. Lenin, Marksizmin tarihinde ilk kez kapitalist gelişmenin politik olarak ilerici ve devrimci olduğu anlayışına kılıç vurmuştur. Ve kapitalist gelişmenin politik olarak gerici bir e, gerici bir şekilde sonuçlandığını ve kapitalist gelişmeye karşı çıkanların geri dostlar, ileriyi ve devrimi temsil ettiğini söylemiştir. Ve denklemi şöyle kurmuştur. Marx Engels'in tarihsel devrimcilik ve tarih felsefesiyle bağlantılı yaklaşımlarına karşı ezilen ve ezilenler devrimcidir, ezenler gericidir demiştir. Bu çok basit geliyor size bugün ama hiç öyle değil. Marksizm'de bu denklemi bu şekilde kurmak çok önemli kokuşlar pahasına ortaya çıkmıştır. Lenin, milliyetçilik azalmayacak, kaybolmayacak, yükselecek demiştir. yirminci yüzyılla birlikte, nitekim öyle olmuştur. Ve Lenin burada milliyetçiliği, ulusal hareketleri ezenlerin ve ezilenlerin, ezen ulusların ve ezilen ulusların ulusal hareketi olarak ele almış ve ezilen ulusların, ezilen halkların ulusal hareketinin proletaryanın hareketiyle bütünle, bütünlüklü olarak ele alınması gerektiğini söylemiştir. Arkadaşlar ayrım şu, ayrı ayrı fakat müttefik değil, bütünlüklü olarak ele almak gerektiğini söylemiştir Lenin. Ve biz demiştik sadece proletaryanın temsilcileri değiliz, biz ezilen halkların da temsilcileriyiz demiştir. Komünistler yani. Bu bir ittifak ilişkisinden daha ileri bir şeydir, bir bütünleştirmedir Lenin açısından. Ve Marksizm'de bu bir sıçramadır. Bu çerçevede bütün bir yirminci yüzyıl Lenin, Leninist, Leninist nitelikteki Marksizmin ulusal sorunu, ezilen halklar sorunu ve giderek ezilenler sorununu devrimci olarak yorumlamasından dolayı bütün bir yirminci yüzyıl Marksizmin başarısına tanıklık etmiştir. yirminci yüzyıl öyle açılmıştır. Elbette bu, bu yirminci yüzyıl Marksizmin başarısı, başarısızlığıyla da kapanmıştır. Ona da gelmeye çalışacağım. Sosyalizm deneyimleri bu anlamda Marksizmin ulusal sorunu ele alışında ne kadar büyük imkanlara ve ne ölçüde ağır sorunlara e, mündemiç olduğunu bizim ele almamız ve tartışmamız için bir işarettir. Bugün sosyalizm deneyimlerinin, deneyimleri defterinin kapanmasından sonra ve küreselleşme ideolojisinin yayılmasından sonra Marksistlerde esasen şöyle bir e, gelişme ortaya çıkmıştır. Lenin'le açılan bu işçi sınıfı dışındaki ezilenlere dönük defteri biz kapatalım. Marx'ın Liberalizmle paralel ve tarih, Hegel tarih felsefesiyle paralel e, yönelimlerini bugün ele alalım demişlerdir. Marksizm içinde çok önemli kesimler. Bazıları demiştir ki artık zaten nihayet bugün manifestoda söylenen şey, yani ulusların ve diğer premodern e, varlıkların, niteliklerin ortadan kalktığı dönem bugün gelmiştir. Bugün dünya işçilere ve burjuvalara kesmiştir demişlerdir. Bizce bu liberal teoridir. Bazı Marksistlerse Marx ve Engels'in tarih felsefesi görüşlerini yeniden üretmeye kalkmışlardır ve ezilen halkların ve ezilen ulusların e, Lenin tarafından öne sürülen devrimciliğini bu defa bazı devletlerin emperyalizme karşı mücadelelerini güya desteklemek bakımından devletleri, devletleri kendi içlerindeki ezilen uluslar, halklar ve toplulukların mücadelesine karşı emperyalizme karşı olmak adına devletlerle uzlaşmayı seçmişlerdir. Bu da bize göre, çok kısaca geçiyorum, Marx ve Engels'in Hegelci tarih felsefesi görüşlerinin hortlatılmasıdır, yanlıştır. Dolayısıyla bugün ulusal hareketler bitmemiştir. Dünyanın en büyük, bilinen en büyük devletsiz milleti olan Kürtler çok önemli bir varlık göstermektedir ve mücadelelerini sürdürmektedirler. Başka yerlerde de var bu mücadeleler. Tamiller, Çeçenler, Doğu Türkistanlılar, Güney Amerika yerlileri yenilseler de bunlar mücadele etmeyi sürdürüyorlar ve burada bu mücadelelerin emperyal, kendi devletlerine karşı bu mücadelelerin emperyalizmle güya ilişkileri görüşüyle hor görülmesi ve önemlerinin azaltılması teorik olarak, politik tartışmaları belki ikinci turda yaparız. Teorik olarak Marx Engels'in aslında Hegelcilikten devraldıkları görüşün desteklenmesidir. Görüşün ihya edilmesidir. Son, son bir iki dakikayı hemen şey yapacağım. Teşekkür ederim. Yok, bir iki dakika. Ee, ulusların kendi kaderini tayin hakkı aslında bir anlamda bütün ezilen toplulukların kendi kaderini tayin hakkı olarak ele
Dolayısıyla ne kadar teorik bir tartışma yapsak da, teorik zemin kurmaya çalışsak da ister istemez bu bilimsel yöntem gereği e, olgularla, pratikle haşır neşir olacağız. Birincisi bu. İkincisi, ulus sorunu, ulusal sorun zaten hiçbir zaman sadece bir ulus sorunu değildir. En fazla da e, ulus meselesi için bu şey söylenebilir. Tabii her şey birbirine bağlıdır, her konu ayrı e, çeşitli bağlantılarla ele alınır ama ulus sorunu e, genel sosyoekonomik sorunlarla, sorunlarla, genel toplumsal hareketle birlikte ele almak şeyindeyiz, e, durumundayız. E, Şimdi ulus sorununa bakış, Marksistlerin ulus sorununa bakışı. Marx ve Engels değerli arkadaşlar, bunlar bilim adamı. Gördükleri, sezdikleri, içinde yaşadıkları olguları, verileri ele alırlar ve oradan bir kuram çıkarmaya çalışıyorlar. on dokuzuncu yüzyılda yaşamışlar. Kapitalizmin sanayi devrimleriyle birlikte hızla, büyük bir hızla geliştiği, e, demokratik devrimlerini yaptığı ve kendi sistemini büyük bir şeyle, e, hareketlik içinde oturtmaya başladığı bir dönemde yaşamışlar. İkincisi, Marx ve Engels Avrupa'da yaşamışlar. Esas olarak ele aldıkları, analiz ettikleri pratik Avrupa proletaryasının ve esasında tabii İngiliz, Fransız, evet, Alman e, proletaryasının şeyleridir, hareketleridir. Yani kendi sınırlıkları, kuramlarını çıkardıkları toprak bunlarla şey, sınırlı. Dolayısıyla, dolayısıyla kuram artık bugünden baktığımızda on dokuzuncu yüzyıldaki e, Marksizmin ve onun ulus ve ulusal soruna bakışının e, bugün artık gel, geldiğimiz noktada oldukça sınırlı olduğunu görebiliyoruz. E, Metin arkadaşımız zaten bunu epey bir üzerinde e, durdu. Ama bunun nedeninin bu olduğunu e, görmek gerekiyor. Yani kahin değil. O zamanlar Çin, Asya, Latin Amerika, oradaki muazzam bir tarihsel birikim, o anda on dokuzuncu yüzyılda belki tarih dışındaydılar. E, durgun halklardı ama e, onların tarihsel birikimleri henüz bilinmiyor. Yani Avrupalı bilim insanları tarafından da henüz ortaya çıkarılmış bilinen bir şey değil Anadolu'nun, Orta Doğu'nun şeyleri. Onun için o konuda çok genel bazı şeyleri vardır, e, sözleri e, vardır ve işte Metin'in de söylediği gibi e, giderek yeni yeni verilerle karşılaştıkları zaman, yeni gerçeklerle karşı, karşılaştıkları zaman da onları bir bilim insanının bilimsel yöntemi gereği değiştirirler, daha kapsamlı bir hale getirirler. Esas olarak şöyle bakmak lazım bu meseleye. Bir on dokuzuncu yüzyıldan çıkan bir kuram var. Ve bugün ulusal sorun konusundaki esas büyük literatür Hala bu. Yani ulusal sorun nedir? Ulus nedir? Uluslaşma nedir? Ulusçuluk, milliyetçilik nedir? Nereden çıkmıştır? Hangi aşamalara varmıştır? Ee, gibi konularda yanıt aradığınız zaman, bir literatüre baktığınız zaman hala bu on dokuzuncu yüzyıldaki Avrupa yolunda e, üretilmiş kuramla karşılaşıyorsunuz. Nedir o? Şudur. Bir kere ulus kurgu bir kimliktir. İcat bir kimliktir. Yani şöyle söyleyelim, e, çeşitli kimlikleri vardır insanların, her insanın çeşitli kimlikleri var. Türsel kimliğimiz bile vardır işte, hepimiz homo, homo sapiens'iz. Cinsel kimliğimiz vardır, sınıfsal kimliğimiz vardır, dinsel e, kimlikleri vardır e, insanların. Bunlar içinde bazıları doğuştan gelen doğal kimliklerdir. Mesela cinsel kimliğimiz, türsel e, kimliğimiz. Bazıları e, bizim irademizin dışında kazandığımız kimliklerdir. Mesela sınıfsal kimlik, kimliğimiz doğuştan gelmez ama o irademizin dışında toplumdaki, toplumdaki konumumuza ilişkin kazandığımız bir kimliktir. Bazıları da kurgu, icat edilen kimliklerdir. Mesela dinsel kimlik gibi, e, işte ulusal kimlik gibi. Bunlar ideolojik kimliklerdir ve e, bu kimlikleri icat edenlerin, kurgulayanların ideolojik hegemonyasının en önemli araçlarından bir tanesidir. İşte ulus bir Avrupalı icadıdır. Bir burjuva icadıdır. Böyle diyelim, sınıfsal koyalım. Burjuva icadıdır. Ama Avrupalı icadı olmasını da e, özellikle şey yapalım, vurgulayalım. Çünkü esas olarak e, burjuvazi ilk kez büyük bir tarihsel sınıf olarak ve iktidarı talep edip alarak ortaya çıktığı coğrafya Avrupa. Ulus, feodal parçalanmanın ve bağımlılıkların yıkılması, tasfiye edilmesi, toplumun bu yeni yeni oluşmaya başlayan, o tasfiye süreci içinde oluşmaya başlayan toplumun iktisadi hayatının tek bir pazar içinde, etrafında bütünleşmesi, birleşmesi ve buna tabii ücretli iş gücü olarak, emek gücü olarak ücretli iş gücünün de piyasanın, bu piyasanın içine girmesi, daha iyi olması yolunda ilerleyen bir süreçtir. Ulus bu şekilde. E, ulus bu zemin içinde ortaya çıkmıştır. Yani bu ne demektir? Ulus, uluslaşma esas olarak feodal aristokrasiye karşı mücadelenin, feodal parçalanmışlığa karşı, e, feodale, feodalizme karşı mücadelenin burjuva demokratik devrimlerle birlikte tasfiye edilmesi, yıkılması sürecinde ortaya çıkmış bir sosyal, sosyal olgudur.
Bir defa bunu koyalım. İkincisi, söz konusu, sözünü ettiğimiz pazarın dışarıya karşı korunması. Bu sınırlar dahilinde, bu coğrafyada e, ki kapitalist pazara hakimi benim denmesi süreci içinde oluşmuştur. Ve bu işi de ulusal devlet e, üstlenmiştir. Yani buranın, buranın e, işçisini, emekçisini ben sömürürüm arkadaş demektir o ulusal şeyler, e, sınırlar. Bu şekilde gelişmiş, ortaya çıkmıştır. Tabii bu şekilde oluşturulan kapitalist pazarın, bütün kapitalist pazarın içinde yaşayan insanların o feodalizmin tasfiyesiyle birlikte yurttaş olmaya başlayan ve yurttaş olan, yani tırnak içinde özgür emekçi haline e, dönüşen emekçilerin de bir ortak ruh ile bütünleşmesi gerekir. Bu öyle kolay bir şey değil. Çünkü sınırsız toplum kurmuyorsunuz. Karşıt e, sınırları olan, karşıt çıkarları olan işte burjuvazi, proletarya en uçtaki söyleyelim. Böyle bir toplum kuruyorsun. E bu toplumu sen nasıl bir arada şey yapacaksın, e, tutacaksın? E, ona bir ortak ruh vererek. İşte o ortak ruh da ulusçuluktur, milliyetçiliktir. Verilen milliyetçiliktir. Bu ortak ruh bir pratik ister. Bir ciddi köklü pratik ister. Bu pratik en başta aristokrasiye karşı devrimin, feodalizme karşı feodalizmin tasfiye sürecinin e, içindeki ortak pratiktir. İşte Fransız devrimi, Alman devrimi, İngiliz devrimi içinde e, ki ortak pratikle o ortak ruh yaratılmıştır ve ilericidir. O dönemde başlangıcında şeydir, ilericidir. Ama daha sonra burjuvazi iktidarı alıp aristokrasiyi tasfiye edip artık geri dönülmez biçimde kendi iktidarını, kendi sistemini kurmaya başladıktan sonra durum değişir. Burjuvazi de e, artık kurucu olmaya başlamıştır. Yıkıcılık dönemi bitmiştir. Kurucu olmaya başlamıştır ve kendi sistemini oturtmaya, kurmaya e, başlamıştır. İşte o noktada ulusçuluğun, milliyetçiliğin de o ortak ruha, ruhun da değiştiğini görüyoruz. O zaman ne oluyor? O ortak ruh şu oluyor: kendi dışındaki e, bir, kendi dışımızdaki e, piyasalara karşı, piyasa denmiyor tabii e, onlara, devletlere, ülkelere karşı kendi sınırlarımızı korumalıyız anlayışı bir. İkincisi, hepimiz aynı kayıktayız. Hepimiz, bu hepimizin ülkesi, hepimiz aynı kayıktayız fikrinin verilmesidir. İşte bu da e, milliyetçiliktir. Arkadaşlar, ulusal kimlik, Her zaman, bakın Avrupa yolunu şey yapalım, onu bir kere bir kenara koyalım. Ee, her zaman burjuvazinin kimliğidir. Burjuvazinin ideolojik hegemonyasının bir şeyidir, aracıdır.